Of ya, bizim çadırımız kırık çıktı.
Ne oldu kızım?
Bizim çadırımız kırık çıktı ya. Niye kırık çıktı?
Neden
Nasıl yani?
Al sana.
Çadır mı kırık çıktı?
Evet.
Bakın şimdi biz bunu bayağı bir denedik Selin'le Eymen'le.
Niye kırık çıkıyorsun ya? Ben çıktım. Niye kırık çıktın?
Niye?
Neden? Neden açtın?
<laughs> Dur dur, çadır öyle söylenmez. Şimdi arkadaşlar biz bu çadırı almıştık Selin'le Eymen'le. Evet baktık. Bir kere kurmaya çalıştık. Değil mi? Ondan sonra size göstermiştik ama bu çadır maalesef arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı parçalarında neler var? Kırıklıklar var. Biz bunları şimdi tekrar video çekelim. Selin'le Eymen o kadar çok üzüldüler ki paramparça oldular. Bakar mısınız Selin'le Eymen arkadaşlar? Ne kadar üzgünler. Biz şimdi ben dedim ki tekrar kurarız biz. Siz merak etmeyin dedim. Tekrar video çekeriz. Ee, bakalım tekrar onlar için çadırı bu şekilde getirdik. Tekrar kurmaya çalışacağız. Ama arkadaşlar o kadar çok o kadar çok denedik ki. Hadi hadi bakalım. O zaman kurmaya çalışın. Çok fazla denedik. Şöyle getirin bakalım. O kadar çok denedik ki Selin'le Eymen bunu kurmak için.
Bu da son deneyişi.
Ha?
Yoksa atacağım bir daha olmazsa.
Bir dakika şöyle geçeyim. Bir daha olmazsa atacak mısın?
Evet, bir daha olmazsa atacağım.
Hmm, Selin bir daha olmazsa atacakmış arkadaşlar.
Allah'ım ya.
Burası çok dar. Biraz kayın, ben de yerime geçeyim. Evet şimdi kurmaya çalışacağız. Söylediğim gibi Selin'le Eymen'le biz bunu çoğu kez denedik. Şöyle biraz daha kayın, biraz daha kayın. Evet kayın biraz daha. Tamam hadi dökün bakalım. Dökün bakalım. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben de bir daha çıksam ben de atacağım.
Bir daha Eymen de mi atacak?
Bakalım.
Aa, Eymen de atmak istiyor arkadaşlar.
Bakalım başka bir şey var mı?
İşte gördüğünüz gibi çadır bu şekildeydi.
Hmm, cüce.
Evet. Hadi bakalım şimdi bir ilk başta şu şeyini bir açalım. Çadırını bir açın. Hadi arkadaşlara bir gösterin. Selin çadırını bir aç. Arkadaşlarına bir göster. Arkadaşlar biz bu şekilde bir çadır almıştık. Geçin Eymen tut, sen de al. Bir tarafından da sen tut. Arkadaşlara gösterin. Ama dediğim gibi biz bu çadırı çok fazla denedik arkadaşlar.
Aa. İşte.
Evet bir gösterin. Karşıya geçin anneciğim ikiniz de.
Bir de maskeli ya.
Denedik denedik bayağı bir.
Bir de maskeli ya.
Evet.
Maskeli. Bir de maskeli ya.
Maskeliler gelin bakalım. Maskeliler maskelerinizi bir takın oraya gelmişken. Hadi. İkiniz de maskelerinizi bir takın. Bir arkadaşlar görsünler. Evet şimdi maskelerini takıyorlar arkadaşlar.
Benimki olmuyor.
Hadi bir takabildiğin kadar tak. Takabildiğin kadar tak. Hadi. Eymen sen de tak.
Ya benim suçum girmiyor.
Heh, bu kadar. Evet Selin taktı. Eymen, Eymen sen de tak göster. Evet işte Eymen de kedi çocuk arkadaşlar.
Bir de maskeli ya. Bir de koyuyormuşum.
Tamam hadi getirin. Tamam. Eyvah tamam. Bir şey olmadı. Gel çıkaralım maskeni. Eymen tepe taklak oldu arkadaşlar. Tamam hadi. Şimdi getirin bakalım parçalarını. Evet. Şimdi tekrar deneyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi C'ye bakalım.
Ha?
Anne.
Hadi. Of kolun acıdı mı?
Tamam hadi.
Çok mu acıdı anneciğim kolun? Of Eymen'in kolu çok acıdı arkadaşlar. Pijamaskeli.
Çok, ama senin en büyük özelliğin neydi?
Şimdi tutmaz.
Evet, hızlı koşmaktı.
Ya burada ne diyor ya?
Bir şey olmaz sanırım kedi çocuklu. Tamam, şimdi kurmaya başlayacağız. Parçaları böyle koyduk gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar yardım edebilir misiniz?
Efendim?
Yardım edebilir misiniz?
Evet, şimdi yardım edeceğiz Eymen'e. Hadi bakalım.
İçeride mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi parçaları bu şekilde şöyle.
Babamız geldi. Baba şurada gelmiyor, ne oldu?
Bunu şimdi hemen kuracağız biz. Şu şekilde parçaları var. Evet, kedi çocuk ne oldu?
Ne diyor?
Kedi çocuğun kolu acıyor arkadaşlar. Kolu çok kötü. Tamam, hadi kurmaya başlayalım o zaman.
Baba bu, bunu ne yapacağız?
Burada zaten ölçümleri var. Şimdi kuracağız. Bununla oyun oynayacağız. Şöyle biz hemen devam ediyoruz kurmaya. Evet, şimdi zeminini yaptık. Gördüğünüz gibi çadırımızın. Şöyle gösterelim. Evet, kedi çocuk da burada. Kedi çocuk. Devam ediyoruz biz. Evet arkadaşlar, babamız kurmaya devam ediyor. Eymen de bu şekilde yayıldı. Pijamaskeliler çadırımızın parçaları arkadaşlar. Bakın, devam ediyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Selin'le Eymen'e bakar mısınız? <laughs> Hadi biz devam ediyoruz. Bitirdiğimiz zaman tekrar görüşeceğiz. Evet, pijamaskeliler neredeler acaba? Pijamaskelileri gören var mı? Burada bir tane çadır var. Ama baykuş kız, kedi çocuk yok. Şu anda yok. Yoksa buradalar mı? Çadırı ben size şu şekilde bir göstereyim arkadaşlar.
Babamı bildi.
Bayağı bir uğraştık. Uğraşların sonucunda harika çadırımız kurulmuş oldu. Şimdi Selin ve Eymen'i arayacağım. Kedi çocuk ve baykuş kız neredeler acaba? Kedi çocuk, baykuş kız neredesiniz?
Tık tık biraz bunu tam şuna.
Duyuyor musunuz? Sesleri geliyor. Buradalar galiba. Kedi çocuk, baykuş kız. Buradalar mı yoksa? Yoksa buradalar mı? Evet, bir aa, bir ses duydum.
Güzel.
Neredesiniz? Kedi çocuk, baykuş kız. Evet evet evet, gidelim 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 arkadaşlar. Buradalar mı yoksa? Yoksa bunun içindeler mi? Yoksa çadırın içindeler mi? Açıyorum çadırı. Hu hu. Hu hu. Hu hu. Neredesiniz? Neredesiniz? İşte buradalar. İşte burada. Çıkın bakalım, çıkın çıkın. Baykuş kız. Baykuş kız. İşte baykuş kız burada. <laughs> Evet, çadırımızı kurduk arkadaşlar sonunda. Ah, kedi çocuk ne yapıyorsun? Ah, baykuş kız sen ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlara bir çadırımızı gösterelim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi baykuş kız ve kedi çocuk çadırlarına girdiler.
Burnuma yağlamadım ha. Tuyma.
Arkadaşlarla biz vedalaşacağız.
Ayaklarım çıktı.
Evet, bir çıkın bakalım arkadaşlara bir gösterelim çadırımızı. Selin, Eymen. Hadi gösteriyorum şimdi arkadaşlara. Evet arkadaşlar, çadır şu anda bu halde. Çık bakalım, kedi çocuk gidiyor. Baykuş kızı bulalım. Baykuş kız. Baykuş kız bir gelir misin? Evet, baykuş kızı bekliyoruz. Baykuş kız hadi gel arkadaşlarla vedalaşalım. Çadırımızı bir göster istersen arkadaşlara.
Burada pijamaske yazıyor.
Evet, başka?
Benim karakterim.
Sen de göster bakalım kedi çocuk.
Benimki bu.
Evet, kedi çocuğunki o.
Benimki bu.
Baykuş kızın da orada zaten var. Evet, harikasınız.
Ben de ben buradayım bakın. Hani gitmiştik ya Romeo şey yapmaya.
Bakalım.
Şey neydi? Düzeltmeye gitmiştik. O zaman çadırımıza şey çıkmış.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Biz Romeo'ya, haylaz Romeo'yu şey düzeltecektik. Bütün buzları kedi çocuk hızlı gücüyle kıracaktı. Ben de uçacaktım, o binaları düzeltecektim.
Evet arkadaşlar.
Taşıdı taşayım. Bura orası.
Eymen kedi çocuk bir dakika. Kedi çocuk çadırı galiba kırdı. Bir dakika kedi çocuk.
Çok hızlı gücüyle.
Kedi çocuk bir dakika. Evet, görmek istiyorum çadırımızı. Arkadaşlar bu çadırla güzel oyunlar oynayacağız. Kedi çocuğu içeriye aldım.
Burada da biz varız.
Evet gir. Baykuş kız sen de gir. Hadi ben arkadaşlarla vedalaşacağım.
Çayım, çayım.
Hadi. Arkadaşlar hoşça kalın.
Onun yok mu?
Burası karıştı. Hoşça kal yap baykuş kız.
Hoşça kal.